Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, enfiku zekku. Enfiku infak edin, zekkü zekat verin. Min tayyibatin min ciyadi. Tayyip temiz, ciyad hoş, güzel, sevilen. Min ciyadi ma kesebtum minel mal. Maldan kazandığınızın hoş, güzelinden, tayyibinden zekat verin, infak edin ey iman edenler. Ve min tayyibatı ma ahracna lekum minel ardı minel hubbi ve thimar. Ve yeryüzünden sizin için çıkarttıklarımızın da tayyip olanlarından, güzel olanlarından verin. Onlar da minel hubub, buğday, arpa gibi ve thimar, elma, armut gibi ağaçtan çıkarılan, zekattan çıkarılan şeylerin de güzel olanlarından, tayyip olanlarından infak edin. Ve la teyemmemu, niyet almayın, meyletmeyin. Taksidu, kastetmeyin. El habise, er rediye, habis pis, redi alçak, değersiz, minhu. Minhu de minel mezkur zikr olanlar, bir yeryüzünden sizin için çıkardıklarımız, bir de mallardan çalışıp kazandıklarımız. Bu iki grubunda tayyip ve güzel olanlarından infak edin. Değeri düşük olanları, hoşunuza gitmeyenleri, şimdi nasıl hoşuna gitmediğini söyleyecek. Onları infak etmeye meyletmeyin, niyet etmeyin. Tunfikunehu, hu yine habise döner. Halbuki siz onu infak ediyorsunuz. Haldir bu, teyemmümden haldir diyecek burada. Hal min zamiri teyemmemu, yani bu cümle teyemmemunun vav zamirinden cemi halden haldir. Fi zekat, zekatta siz onu vermeyi, onu infak ediyorsunuz. Redi, değeri düşük olanı. Hal min zamiri teyemmüm. Yine bu tunfikun onun haldir. Ve lestum, durum hal şu ki ve lestum bi ahidi, siz onu alıcı değilsiniz. Hiye habise döner. Siz de o habise alıcılarda değilsiniz, almazsınız. Lev udaytumuhu fi hukukikum. Şayet sizin hakkınız olsa, sizin hakkınızda size verilse bu mallar, siz onları almazsınız. İlla ancak en tuğmillu fi, ancak gözünüzü yumarak kerhen alabilirsiniz. Yani çok kadar muhtaçsınız ki bununla işimi göreyim, işim hallolsun da neyse diyerek alabilirsin. Yani bir tesalüm, müsamaha göstererek ondaki eksiklere ve gaddıl basarı ve ayıplarından göz yumarak ancak alabilirsiniz. Dolayısıyla böyle infak ettiğiniz malı siz böyle alıyorsunuz. فَكَيْفَ تُؤَدُّونَ مِنْهُ حَقَّ اللّٰهِ. Allah'ın hakkını burada bununla nasıl ödeyebilirsiniz? Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü ile ilgili Ashab-ı Suffe hakkında inmiştir diyor. Ashab-ı Suffe 400 kişilerdi. Cihat ve Kur'an öğrenmek için kendilerine hasretmişlerdi. Bunların bulunduğu mescide, yani Mescid-i Nebi'ye getirirdi. Ashab-ı Suffe'nin olduğu yere hurma dalını asarlardı. Hurma dalını Ashab-ı Suffe vururdu şöyle. Düşen yaş veya kuru hangisi ise onu alır yerdi. Ayırmaz düşen, ama bazıları da hurmalarının artık eskimiş, çürümeye yüz tutmuş olanlarını getirirlerdi. İşte bu kişiler için Allah Teala bu ayet-i kerimeyi indirdi.
Bunu yapmayın dedi yani. Verirken malınızın sen madem veriyorsun Allah rızası için iyisini ver. Zekatını veriyorsan fıkıhta zekattaki fıkıh hüküm nedir? Zekat memuru şeriat devletinde malın en altından da alamaz, en kötüsünü de alamaz, en iyisini de adamın malının en iyisini de alamaz, orta halinden alacak. Ama sen kendin gönlüne veriyorsan Allah rızasını talep etmek için malının iyisinden vereceksin. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Birra takvaya ulaşamazsınız ta ki sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe ma yuhibbe li nefsihi hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbe li nefsihi. Sizden birisi kamil iman etmiş olamaz ta kendi nefsi için sevdiğini kardeşi için de sevmedikçe. Bu da hadis-i şerifimiz. Şimdi burada da bir incelik var. Onu da söyleyeceğiz. Ve alemu bilin ki enne Allaha ganiyyun an nefakatikum. Allah sizin infaklarınızdan müstahnidir, ihtiyaçsızdır. Yani imtihan gereği o fakirler size muhtaç kılınmışlar. Hakikatte Mevla'ya muhtaçtır. Herkes Mevla'ya muhtaç olmuştur ama burada bir hilafet söz konusu, onu da anlatacağız. Hamidun Mahmud övülendir. Ala külli hal, her halde Allah taşları övülendir. Şimdi şuradaki bir incelik, Allah taşları inni cailun fil ardı halife dedi. Yeryüzünde halife yaratacağım dedi. Adem Aleyhisselam yarattı. İşte bundan sonra Adem Aleyhisselam'dan alınan peygamberlerden aşağı inerek diyelim her birimiz kendi evimizde Allah'ın hükmünü icra etmekte Allah'ın halifeleriyiz. Burada şu incelik var. Mevla zengindir, ganidir. Yeryüzünde de bazı kullarının diğerlerine muhtaç ihtiyaçlarını gidermiş, muhtaç olmayarak yaratmış. Mesela zenginler para ve nafaka hususunda başkasına muhtaç değillerdir. Hatta başkalarının Mevla'nın tecellisiyle başkalarının işini görürler. Allah Teala'nın bütün mahlukatın işini gördüğü gibi Celle Celaluhu. Şimdi Mevla Teala ganidir. Zengin olmasına rağmen fakire kendi adına nafaka kabul etme yetkisini vermiş. Onu oraya hilafete atamış. Zenginler şuna sevinmesi lazım ki Allah Teala şayet kendi adına nafaka kabul etmeyi veya zekat kabul etmeyi, zekat farz olduğu için söyleyelim bunu. Zekat kabul etmeyi eğer bir zengine havale etseydi sonra o zengin kendisi ne kadar ikna olurdu. Veya sadaka veriyorsun, az bir şeyle fakirin gönlünü almış oluyorsun. Allah Teala da onun gönlünü aldığında büyük, yüksek ihtimalle o sadakanı kabul ediyor. Eğer riya için riya olarak yapmamışsan bu nafile ibadeti. Şimdi Mevla Teala ganidir ama kendi makamına, kabul makamına ganiyi tayin etmemiş, zenginleri, fakirleri tayin etmiş. Burada Allah Teala'nın rahmetine ne var? Bir şey var, işaret var. Yani dileseydi ki zengindi, yeryüzündeki kullarından da zenginleri tayin ederdi. Zekatı veya sadakayı onlara verdirirdi. Onların kabulünden, gönlünün kabulünden sonra o sadaka veya zekatın geçerli olmuş olurdu. Böyle olsaydı zenginler ne kadar ikna olurlardı. Yani burada da yine zengin kullarına kendi adına kabul etmeyi fakir kuluna havale ettiği için Allah Teala'nın bir rahmeti, merhameti, bereketi var. Yani burada da bir acıması var. Bu da oraya işaret ediyor. Tabii bu bizim neyimiz, kanaatimiz.
Niye böyle bir kıyasa gittik? Yani zengini tayin etmemiş de fakiri kabul makamına tayin etmiş, halife yapmış Mevla kendi adına dersek. Şimdi Allah Teala Vakıa suresinde şöyle buyuruyor. اَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذ۪ي تَشْرَبُونَ. İçtiğiniz suyu görmüyor musunuz? اَاَنْتُمْ اَنْزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ اَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ. Onu buluttan siz mi indiriyorsunuz yoksa biz mi? لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ اُجَاجًا فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ. Dileseydik biz o tatlı suyu, çünkü tatlıdır, tuzlu yapardık. فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ. Buna şükretmez misiniz suyunuzu tatlı yaptık diye? Yani Mevla Teala kudretinle yapabilecekleri şeyleri arasından kulları için en güzelini yaptığınız bize söylüyor. Bu tabii ya olmayana ama yapabileceğini de bize bildiriyor. Diyor ki bak bunu da yapabilirdim ama şöyle yaptım. Ben size çok orada da acımasını, merhametini bize söylüyor. Şükretmez misiniz diyor. Burada da şimdi bu dediğimizde yapabilirdi. Kabul makamına zengini de koyabilirdi. Ama Mevla Teala fakirin gönlünün alınmasını ne yaptı? Kendi kabul makamına geçirdi. Bu da Mevla'nın merhametinin, kullarına acımasının sonsuzluğundan, büyüklüğünden bize haber veriyor. Eşşeytanu ya'idukumul fakra. Şeytan size fakirliği vaat eder. Yani ileride fakir olacağınızdan haber verir. Vaat demek yuhbir, yani haber verir manasında. Yuhavvifukum bihi, sizi fakirlikle korkutur. İn tasaddaktum, eğer sadaka verirseniz fakir olursunuz diye korkutur sizi. Fetumsiku, siz de tutarsınız parayı bu korkuyla. Yani infak etmezsiniz. Ve emurukum bil fahşa, yani burada fahşa fuhşiyat, çirkin işleri emreder. İnfaktan gittiğimiz için bil buhli ve men zekat, zekatı men etmenizi ve cimriliği size emreder. Vallahu ya'dukum alel infaki, Allah Teala infak etmeniz üzerine vaat eder. Mağfireten minhum zunubikum, günahlarınız için kendi katından bir mağfiret vaat eder. Affedeceğini günahınızı vaat eder infak ederseniz. Ve fadlan, yani rızkan halefen minhu, infak ettiğinizin halefine yerine yeni rızık vereceğini de vaat eder Mevla Teala. Vallahu vasiun fadluhu, fadlı çok geniş olandır Mevla Teala. Alimun bil munfiki, infak edeni de bilendir Celle Celaluhu. Yu'til hikmete, hikmeti verir. El ilmen nafi'al müeddiye ilel ameli, amele götüren, menfaat veren ilmi dilediğine verir Mevla Teala. Yu'til hikmete, hikmet verir men yeşâ'u, dilediğine. Ve men yu'tel hikmete, kim de hikmete verilmişse, yani kime hikmet verilmişse fakat ütiye hayran ketira, muhakkak ki ona çok büyük bir hayır verilmiştir. Niçin? Masir, netice, sonuç. Onun sonucu olduğu için, yani bu zekat verme işini götürdüğü için ile saadetil ebediyeti, ebedi saadete, yani fakat ütiye hayran kesira, bu hayrı kesir ki hikmettir. Masirihi, o kişiyi bu hikmet getirdiği için ile saadetil ebediyeti, ebedi saadete, sebep neticesi bu olduğu için büyük hayra verilmiş olur hikmet kendisine verilen kişi. Ve ma yezzekkeru, şurada diyecek ki ve ma yette'izu manasındadır. Vaazlanmaz, vaazlanmaz.
İlla ulul elbab. Ancak akıl sahipleri, öz akıl sahipleri, yani ashab-ül ukul akıl sahipleri vaaz alır Mevla'nın bu nasihatinden. Fihi burada vardır idgamü ta'i fil asli fi'z-zali. Aslında ta olan bir harfi za'ya getirmek vardır. Aslında bu yetezekkeruydu. Y, T, T harfi z'ye getirmiştir. Yetezekkeru oldu. Ve mâ enfaktum min nafakatin, siz nafakadan infak edilen şeylerden ne infak ederseniz, eddeytum min zekatin ev sadakatin, nafile olarak sadakadan veya farz olarak zekattan ne eda ederseniz, ev nedertum min nedir veya nedir, nedir ettiğiniz şeyden ne yerine getirseniz, nedirden neyi, adaktan neyi gerçekleştirirseniz, feveffeydum bihi ve buna da vefa gösterir, uyarsanız bu nezrinize, fe innallâhe ya'lemuhu, muhakkak Allah taşlar onu bilir. İnfak ettiğiniz ve nedirinize uyduğunuzu, feyucazikum aleyhi, o infak ve nezir üzerine sizi ceza mükafatlandırır. Ceza, iyiliğe karşı mükafat, kötülüğe karşı azap. Ve mâ lizzâlimîne, zalimler için olmadı. Değil olan zalimler? Bimen zekati ev ve nedri, nedri men etmekle veya zekatı nezretmekle zalim olanlar için olmadı. Ev ya da bi vazıl infak fi gayri mahallihim min masillah. Allah'a isyan noktalarından mahallenin gayrısından infak edilecek malı, o parayı koyması sebebiyle zalim olan için olmadı. Min ensarin, hiçbir yardımcı olmadı. Yani mani'ine lehum min azabihi, Allah'ın azabını engelleyecek kimse olmadı. Mani'ine lehum min azabihi, Allah'a döner, Allah'ın azabından engelleyici olmadı o zalimler için dedik. Zekatı ve nedri meneden veya Allah'ın verdiği mülkü, maddiyatı mahallinden başka yere, helal olan bir yere değil de harama koyan için engelleyici olmadı. İn tübdü tuzhiru, in tübdü aşikar olarak yaparsanız, tuzhiru ortaya çıkarırsanız, sadakat sadakalar yani en nevafile nafileleri aşikar olarak eda ederseniz, tabi riyasız, fe ni'immahi, ne güzeldir. Yani ni'me şeyin ibdahu, onu aşikar yapmanız ne güzel bir şey, nimettir yapabilmeniz. Ve in tuhfuha, eğer sadakaları gizlerseniz, tusirruha, sır, gizli sır olarak verirseniz, yani gizlerseniz, tusirruha sır yaparsanız ve tu'tuha verirseniz o sadakaları el fukara fakirlere fe huve hayrun lekum, sizin için daha hayırlıdır bu. Neden daha hayırlıdır? Min ibdaiha, aşikar olarak vermenizden ve itaiha el agniya, ve zenginlere vermenizden daha hayırlıdır. Zengine hediye yaparsan Allah rızası için verdiğinde o da bir sadakadır, hediye. Ama sadakatül fardı, farz sadakasına gelince fel afdal izharuha yukteda bihi. Efdal olan onu aşikar vermektir. Yukteda bihi, bu yaptığınıza uyulabilsin diye, birileri uyusun diye buna. Ve li ella yütteheme Bir de töhmet altında bulunulmasın diye, yani bu adam zengin zekatını verdi mi vermedi mi zan altında kalınmasın diye farz olan sadakayı, zekatı şu aşikar vermek daha afdaldır. Ve itâ'uha zekatı vermek el fukara fakirlere mutaayyenun tayin olunmuştur. Yani zaten sadece fakirlere verilir. Ve yükeffir bil ya'ya okunur ve nunun nükeffir diye okunur. Meczumen cezm olarak bil atfi ala mahallihi in tuhfun nükeffir yükeffir nükeffir biz gideririz. Yükeffir Allah Teala giderir manasında olur. Ve merfuan yükeffiru diye okunur. Al istinafı cümle-i istinafi olarak. Yükeffiruhu Allah Teala ankum sizden siler giderir. Min bazı seyyatikum bazı günahlarınızdan. Vallahu bima ta'melune habir. Allah sizin yapmış olduklarınızı habir haberdardır. Alimun bi batinihi batınını bilir. Ke zahirihi yani iç alemini bilir. Yaptıklarınızın kendi rızası için mi yaptınız, riyaya mı yaptınız? Ne gibi? Ke zahirihi zahirini bildiği gibi yani yaptığınızın şartı fıkıh şartlarına uygun mu yaptınız? La yakhfa aleyhi şey'un minhu. O yaptığınızdan Allah üzerine hiçbir şey gizli kalmaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim azimen ve bi sünnetin nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem ittiba'an tâmmen kamilen. Amin.